Son zamanlarda bunu çok duyuyoruz. Bu boyut kapılarının <laughs> gökyüzüyle bir ilgisi var mı?
Şöyle, şimdi altı Temmuz, ben Temmuz'un içerisinde aslında böyle bir tem, altı Temmuz Sirian yılbaşımızdır bizim.
Ben bilmediğim için soruyorum.
Sirius yıldızıyla e, Güneş'in kavuştuğu gün.
altı Temmuz.
E, o gün Sirius yıldızıyla, tabii Sirius yıldızına ithaf eden Şira yıldızı Kur'an'da. Şira'nın da Rabbi odur e, ayetindeki Şira yıldızı Sirius'tur.
Hmm.
E, hatta oradaki ayette der ki e, Şira'nın da Rabbi o, ondan değil, onu yaradandan iste. Aslında oradaki mana budur.
Tabii.
E, sonra biz de işte Sirius boyut kapılarından geçmeyi umarak ya da Sirius'tan bir şeyler bekleyerek tabii ki e, oluyor, yapılıyor vesaire. E, işte sonra öncesinde de konuşmuştuk. İzmir'de bir kapı açılıyor. İşte gidiyor Göbeklitepe'de başka bir kapı açılıyor. Sonra kapılar açık kalıyor. Ceryan yapıyor. Ülke şok.
Sırtım ağrıyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani özür dilerim. Burada tabii ciddi anlamda yapı. Ben bilmediğim için soruyorum. Astrolojik anlamda var mı bir karşılığı diye.
Yok. Hayır, yok. <laughs>
Peki e, boyut kapılarına inanıyor musun?
Tabii ki inanmıyorum. Yani böyle bir boyut kapısının açılması, oralardan geçme, ya bu, bunlar çok başka alanlar.
He.
Astrolojide bunların bir karşılığı yok.